Genel kurallar, sitedeki yetkililerle tartışmak ve tartışma ortamı yaratmak yasak. Sitemizde yayınlanan dosyaları başka sitelerde izinsiz dağıtmak, izinsiz dağıttığı tespit edilen kullanıcı hesapları sorgusuz ve yorumsuz olarak kapatılır. Warez veya crack sitesi linkleri vermek yasaktır. Bir kullanıcı bir üyelik hesabına sahip olabilir. Birden fazla üyeliği olan kullanıcıların tüm hesapları kapatılır. Kişi veya grupları tehdit edici, örf ve adetlere uygun olmayan, içeriğinde argo bulunan mesaj ve yorum eklemek, kişi ve kuruluşlara yönelik dil, din ve ırk ayrımında bulunmak, bulun, bunlarla ilgili her türlü yazı, görsel materyal kullanmak yasaktır. Site yöneticilerini veya sitenin diğer kullanıcılarını küçümsemek ve buna istinaden benzeri davranışlarda bulunmak yasaktır. Siyasi görüşlerin belirtilmesi ve bunun başkalarına karşı baskı nedeni oluşturulması ve gruplaşmaya yönelik davranışlar yasaktır. Sitemizdeki Türkçe, İngilizce, Almanca, Hollandaca, Bulgarca ve Fransızca mesajları yazabilirsiniz. Diğer dillerde mesaj atmak şimdilik yasaktır. Bu kurallara uymayanlar bir defa uyarılır, sonrasında Bye Bye BiTTuRK.